Evet arkadaşlar, bugün hepsine merhaba. Bugün kutu açılımı yapacağız. Kutuda her kart çıkabilir, sadece futbolcu değil. Şimdi hemen videoya geçelim. İlk olarak kartımızdan gösteriyorum. Isco çıktı. Isco'yu şu köşeye koyalım. Şimdi diğer oyuncumuz çok güzel. Birisi ön libero. Hemen gösteriyorum. Vieira. Şimdi bir tane kart çekeceğim. Bakalım güzel birisi çıkacak mı? Oo, Brezilyalı. Hemen gösteriyorum. Richarlison. Ve İbrahimovic çıktı. Şurayı şur, şuradan çekelim. Bunu gördünüz, Pedri. Hemen. Çok güzel bir oyuncu. Çok da iyi değil ama yani abartacak kadar değil. Ve Mahrez. Alalım. Hemen. Bu oyuncunun adını tam söyleyemeyeceğim ama böyle okuyacağım. Tapia. Ve çekiyorum. Ve Messi çıktı. Şimdi bir tanesini şöyle çekelim. Ve çok ilginç bir şey oldu. Ve Cürella geldi. Bu neymiş? Bu boş. Ve Rüdiger çıktı. Bakalım. Şu kartı çektim. Ve Antony.